Bir televizyon kanalında bir profesör sevapların günahları asla gidermeyeceğini üstüne basa basa defalarca söyledi. Ee, günahlar cehennemde cezamızı artırır, sevaplar günahları gidermez dedi. Ee, bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Hud suresi yüz on dördüncü yüz on dördüncü ayet. Açın. Hud suresi on birinci sure iki yüz otuz üçüncü sayfa. Diyor ki burada ve akimis salate tarafeyin nehar ve zulefen minel leyl. Namazı gündüzün iki bölümünde ve gecenin gündüze yakın vakitlerinde kıl. İnnel hasenat yuzhibnes seyyiat. Güzellikler kötülükleri giderir diyor. İnnel hasenati, güzellikler, yani iyilikler, yuzhibnes seyyiat, kötülükleri giderir. Zâlike zikra lizzâkirin. Kafasını kullananlar için bu bir kullanma, kullanılabilecek bir bilgidir. Evet. Yani gideriyormuş değil mi? İyilikleri, kötülükleri gideriyormuş.
Evet.
Zaten ayeti kerimede de o gün tartı haktır, kimin sevabı ağır gelirse diyor değil mi? Mesela yapılan bir iyiliğe Allah on sevap veriyor, yapılan bir kötülüğe bir günah veriyor. Adam bir iyilik on tane kötülük yapmışsa terazide denk gelecek. İki iyilik yaptı, on tane kötülük yaptıysa iyilik ağır basacak.